Merhabalar, CNBC-e Dijital yayınına hoş geldiniz. Seri-e'de bugünkü konuğumuz Genç MÜSİAD Başkanı Muhammed Güllüoğlu. Hoş geldiniz Muhammed Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün Genç MÜSİAD'ın girişim tarafı ile ilgili özellikle yeni programları var, onu konuşacağız. Sanırım ilk programınızın sonuna geldiniz artık zaten. Nihayet erdirdiniz. Adı neydi? GM Kare mi bu programın adı?
Doğrudur. Genç MÜSİAD Girişimcilik Merkezi olduğu için GMGM, hani GM Kare ismini vermiş olduk. GM Kare olarak adlandırıyoruz.
Biraz bize içeriğinden bahsedebilir misiniz? Nasıl bir programdan bahsediyoruz?
Tabii ki şöyle, Genç MÜSİAD'dan önce kısaca bahsedebilirim. Genç MÜSİAD 2002'de kurulmuş olan MÜSİAD Gençlik Kurulu ve Genç MÜSİAD'ın bugün 5000'i aşkın üyesi, yurt içinde 56, yurt dışında 40 şubesi var. Ve bu üyeleriyle beraber de gençlerin iş dünyasında daha etkin olması için faaliyet gösteren bir genç STK'sı olarak tanımlayabiliriz. Bu haliyle zaten Genç MÜSİAD girişimcilik ekosisteminde NGO'lar dediğimiz STK'lar tarafında zaten bir yeri vardı. Yani birçok girişimcinin yer aldığı, buraya geldiği, büyüdüğü ve farklı farklı işler yapma imkanı bulduğu bir STK'ydı. Bunun yanı sıra biz istedik ki biraz daha girişimcilere nasıl faydalı olabiliriz? Bu anlamda da bir girişimcilik merkezi kurmak istedik. Ve girişimcilik merkezinin nasıl çalışmasıyla alakalı uzun uzun kafa yorduk ve Genç MÜSİAD'ın güçlü kasları nedir diye bir soru sorduk. Ve bu anlamda da biz bir iş dünyası STK'sı olduğumuz için aslında en büyük güçlü kasımız bizim ticarileşme ve ticarileştirme güçlü kasımız olduğu için istedik ki bir hızlandırma merkezi kuralım. Yani accelerator denilen İngilizce'de ekosistemdeki tabiriyle bir girişimcilik merkezi kurarak bu anlamda girişimleri hızlandıran ve aslında kurulu girişimleri daha böyle etkin ve satış yapar, daha böyle faaliyeti güçlü hale getiren bir merkez kurmak istedik. Bu anlamda Genç MÜSİAD Girişimcilik Merkezi GMK'yi bir hızlandırma merkezi olarak geçtiğimiz sene kurmuş olduk.
Bahsettiğimiz bu kurulu olan şirketlerden kastımız, orayı biraz daha açabilir misiniz? Yani bu şirketler başlangıç aşamasındaki girişimler değil anladığım kadarıyla. Çalışmaya başlamış olan girişimler.
Aynen öyle. Şimdi zaten girişimlerin aslında birkaç tane farklı stage denilen hani süreci oluyor. İlk başta fikir aşamasındaki girişimler kuruluyorlar ve kurulduktan sonra da ürünlerini satmaya, pazarlamaya başlıyorlar. Ve bu da uzun bir süreç. Bundan sonra yatırım alıyorlar, büyüyorlar ve startup'tan scale up dediğimiz daha ölçeklenmiş sürece doğru gidiyorlar. Bizlerin az önce bahsettiğim gibi güçlü olduğumuz kasımız ticarileştirme olduğu için hazır olan girişimleri ticarileştirme noktasında çok daha başarılı olacağımızı fark ettik. Bu yüzden de istedik ki fikir aşamasında değil de biraz daha ürünü belli olan, ne sattığı belli olan, ne istediği belli olan ve biraz daha rotası belli olan girişimleri alalım, kabul edelim ve onların ticarileşme anlamında, cirolarını artırma anlamında, pazarlama anlamında biz fayda sağlayalım ki onları daha da büyütebilelim. Bu yüzden biz ilk çağrımızı açtığımızda şart olarak şunu koyduk. Firmasını kurmuş, hazır halde, ürünü belli olan, ne sattığı, ne aldığı, neye ihtiyacı olduğu belli olan girişimleri, fatura kesebilen girişimleri özellikle kabul edeceğiz dedik.
Fatura kesebilen.
Ve bu anlamda da çağrımızı yapıp ilk başta talepleri topladık.
Ne tür girişimlerden daha çok talep geldi ve ne kadar talep geldi?
Şöyle, tabii ki birçok farklı noktada biz başvurumuzu ilana açtık. Teknokentlerde, üniversitelerde, girişim sermayelerinde gibi birçok paydaştan aslında rica ettik. Ve bu anlamda da çok farklı sektörlerden, Yani teknoloji tabanlı fintechlerden, perakende anlamında iş yapan, yapay zeka ile alakalı iş yapan, geri dönüşüm işlerinde bulunan birçok startup'tan başvurular topladık ve biz bunları biraz daha MÜSİAD ekosisteminde nasıl hızlandırabiliriz'e bakarak elemeye çalıştık. Ve bir takım mülakatlarla değerlendirmeler sonucunda da 100'ün üzerinde başvurudan 10 tane girişimi seçip ilk dönemimizi başlattık.
Peki bu 10 girişim içerisinde şimdi ilk dönem tamamlandı. Nasıl bir süreç geçirdiler bu süre içerisinde Genç Hızlandırma Merkezi'nde?
Şöyle, bizim ilk baştaki dileğimiz şuydu. MÜSİAD'a üye olan 60 bin tane üye firma var. Ve bu üyeler yani aklınıza gelebilecek her sektörden ve her coğrafi bölgeden bizim üye firmalarımız var. Türkiye'nin dört bir yanından ve dünyanın dört bir yanından. Az önce bahsetmiştim. Genç MÜSİAD'ın sadece yurt içinde 56 şubesi, yurt dışında 40 şubesi var. Ve tekstilden enerjiye, inşaattan perakendeye her sektörden muhakkak üyemiz bulunuyor. Dolayısıyla biz aldığımız girişimleri ilk başta mentörlerle eşleştirdik. Bu mentörler de bu girişimlerden sorumlu olarak 6 aylık ilk dönem boyunca bu girişimlerle sürekli ilgilendiler. Ve onların şu anda işte ihtiyacı olan sorularına cevap verebilecek şekilde bu ilgilenmeyi sürekli sürdürdüler. Bununla beraber biz tüm etkinliklerimize girişimlerimizi davet ettik ve onları B2B görüşmelerle özellikle sattıkları ürünleri alabilecek veyahut da bulundukları sektörlerde onlara yol gösterebilecek insanlarla buluşturduk. Yüzün üzerinde B2B görüşmeler yaptırdık. Ve bu görüşmeler dışında da gittiğimiz etkinliklerde Webrazzi Summit gibi, Take Off Summit gibi girişim zirvelerinde biz mesela Webrazzi'nin sponsoruyduk. Orada girişimlerimize de stand alanı sağladık. Take Off'ta yine stand alanları sağladık. Ve bizim MÜSİAD'ın programlarında da girişimlerimize stand açtırarak orada direkt ürünlerini tanıtmalarını ve pazarla buluşmalarını sağladık. Bunun yanı sıra birçok eğitimler, hem ihracat eğitimi, hem şirketi büyütme eğitimi, muhasebe eğitimleri, hukuki eğitimler gibi bir girişimin ihtiyaç olabileceği tüm eğitimleri onlara aldırmaya çalıştık yine bu 6 aylık süreçte. Ve bu sürecin sonucunda da aslında bizim amaçladığımız şey şuydu. Evet, kurulu bir girişim, ürünü hazır, ne yapmak istediğini bilen bir girişim büyümesi için, ivmelenmesi için, daha da hareketlenmesi ve cirosunu artırabilmesi için tüm şeyleri onlara sağlamaya çalıştık. Ve bu anlamda onlar günün sonunda, yani 6 ayın sonuna geldiğimizde onlar kendi pazarlarında birçok insanla görüşmüş. Kendi ürünlerini satın alabilecek birçok potansiyel müşteriyle görüşmüş. Hatta ürünlerini satmış, bir anlamda ciro oluşturmuş ve farklı coğrafi bölgelerden müşterilerle tanışmış. MÜSİAD gibi bir ekosistemde insanların neler yaptığını görmüş. Çünkü bizim çok farklı üye profillerimiz var. Yerelde sadece etkin olan, yurt dışında ihracat yapan, yurt dışından ithalat yapan, farklı anlamda birçok aslında üye profilimiz olduğu için bunları tanıdıkça aslında kendilerine de bir takım eklentiler yapmaya başladı girişimlerimiz. Yani pivot etmek dediğimiz bir kısmı arkadaşlarımızın ürünlerini değiştirdiler. Çünkü ürünlerinin aslında pazarda tam anlamıyla ürettikleri şekilde karşılık bulmadığını görüp biraz daha değiştirmeye başladılar.
İhtiyacı gördüler çünkü.
İhtiyacı gördüler, ürünün daha iyi pazarlanabildiğini gördüler o şekliyle ve bu anlamda 6 aylık sürecin sonunda kendileri aslında ürünlerini nihai hale getirmiş oldular.
Peki bu girişimler sadece Türk girişimler mi yoksa yurt dışından gelen girişimler de var mıydı?
Şöyle, Türkiye'den biz şey yaptık ama aldığımız girişimlerin mesela bir tanesinin Amsterdam ofisi vardı. Hatta bizim de orada bulunan şubemizle onları entegre ettik. Bir diğerinin Almanya'da şubesi vardı. Bizim mesela Genç MÜSİAD olarak Almanya'da 7 şubemiz var. O şubelerimizle onları tanıştırdık, görüştürdük ve onlarla işte bir takım ihtiyaçlarına orada çözümler bulduk.
Bizim mesela oradaki üyelerimiz çok uzun yıllardır orada ticaret yaptıkları için orada bir tüccarın, bir şirketin ihtiyacı olabilecek her şeyin aslında çözümünü, cevabını bildiklerinden ötürü onlara yol gösterme anlamında çok faydalı oldular bizim oradaki şubemiz. Türkiye merkezli girişimlerde ama yurt dışına açılmış olanlara da bu anlamda katkılarımız oldu.
Peki şimdi programın ilk bölümü tamamlandı. İkinci bölüme başlayacaksınız. Orada da yine benzer şekilde mi bir seçki yapacaksınız, seçim yapacaksınız yoksa farklılığa gitme planınız var mı?
Şöyle, biz bu döneme ilk başladığımızda tabii yeni bir dönemdi ve ilk defa yapıyorduk. Biz Genç MÜSİAD olarak daha önce birçok girişimcilik aktivitesi yaptık. Fikirlere ödüller verdik. Yine bir girişimcilik merkezi gibi daha çok kuluçka tarzında girişimcilik dönemleri gerçekleştirdik ama hızlandırma anlamında bunu ilk defa yaptığımız için ilk dönemi biraz daha hani geniş çaplı birçok farklı noktalardan girişimleri kabul ettiğimiz bir dönem olarak gerçekleştirdik. İkincisini özellikle ekosistemdeki paydaşlarla yapmak istedik. Çünkü biz az önce belirttiğim gibi ekosistemde aslında accelerator kısmında bulunan bir girişimcilik merkeziyiz. Yani diğer kısımlarda bulunan teknokentler, girişim sermayeleri, melek yatırımcılar gibi diğer paydaşlarla da sürekli dirsek temasındayız ve partnerlikler, paydaşlıklar yapmak istiyoruz. Bu anlamda da ikinci dönemimizi biz Teknopark İstanbul'la beraber düzenleyeceğiz. Teknopark İstanbul'un bize sağlayacağı girişimleri girişimcilik merkezimize kabul ederek onları hızlandırma serüvenimize katacağız ve onlarla işte beraber değerlendirdiğimiz ve bu süreci en verimli şekilde değerlendirebilecek 10 tane girişimi yine 6 aylık bir sürece alıp MÜSİAD ekosisteminde geliştirip hızlandırmak için gayret göstereceğiz.
Peki MÜSİAD'ın içerisinde buna benzer spin-off yapabilen, sizin üyeniz olan şirketler içerisinden, Genç MÜSİAD'ın da içerisinden çıkan girişimler var mı? Onlar nasıl bir yolu izliyorlar bu ekosistem içerisinde?
Çok fazla var. Çünkü biz hep şunu söylüyoruz. Şimdi Genç MÜSİAD olarak biz 18 ve 30 yaş arası üyelere sahibiz. Bizim aramızda ailelerinin ikinci nesil, üçüncü nesil temsilcileri de var. Profesyonel çalışan arkadaşlar da var. Tamamen kendi şirketini sıfırdan kurmuş olan arkadaşlar da var. Öğrenci arkadaşlarımız da var. Yani biz aslında gençler deyince akla gelebilecek her gruptan arkadaşı kapsıyoruz. Dolayısıyla buradaki arkadaşlarımız kendi şirketlerini kurduklarında sıfırdan büyüten startup'ı olan arkadaşlarımız da oldu. Yani sıfırdan kurulduğuna şahit olduk. Büyüttü ve şu anda globale açılmış arkadaşlarımız var. Bunun yanı sıra ailesinin ikinci nesil temsilcisi olup ailesinin yaptığı geleneksel işin dışında yeni nesil bir iş yapıp bunu büyüten ve bunu aslında bahsettiğiniz gibi spin-off yapan yeni bir şirket haline getiren arkadaşlarımız da oldu. Çünkü Genç MÜSİAD olarak biz çok ciddi bir iş dünyası ekosistemini kapsıyoruz. Az önce bahsettiğim gibi içimizdeki arkadaşların hepsi müteşebbis. Herkes bir şey yapma gayreti içerisinde. Herkes bu heyecanı ve motivasyonu taşıyor. Dolayısıyla buraya gelen bir insan da yanındaki arkadaşlarından gördüklerinden olumlu anlamda çok etkileniyor. Yani geliyor, normal yerel bir işi varsa bunu ulusal ölçeğe taşıyor. Ulusal ölçekte bir iş yapıyorsa bunu diğer çevresindeki arkadaşlardan görerek globale taşıyor. İhracata başlıyor. Çünkü bu tarz işlerin aslında çok zor olmadığını görüyor. Yani ihracat çok gözümüzde büyüttüğümüz, korktuğumuz bir şey olabilir ama yanı başınızdaki bir insan 50 ülkeye ihracat yapıyorsa onun o ihracat yapmasını görüp aslında ben de yapabilirim diyebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu tarz olumlu etkilenmeler sonucunda birçok arkadaşımız kendi işini aslında hacim olarak çok fazla büyüttü.
Biz hep şunu söylüyoruz zaten. Genç MÜSİAD gibi iş dünyası STK'ları gençleri hızlandırma, geliştirme ve girişkenliğini artırma noktasında çok önemli. Bizim girişimcilik merkezimizi niye kurduğumuzun da aslında biraz cevabı bu. Çünkü şu anda özellikle gençler arasında girişimcilik çok yaygın. Biz gittiğimiz üniversitelerde hep soruyoruz arkadaşlarımıza. Ben üniversite okurken bundan yaklaşık 10-12 sene önce benim sınıf arkadaşlarımda kendi işini yapmak isteyen, girişimci olmak isteyenlerin oranı yaklaşık %25-30'du. Ama şu anda %70-80'ler civarında gençler girişimci olmak istiyorlar. Çok güzel bir şey bu. Girişkenlik çok iyi bir şey. Müteşebbis olmak çok iyi bir şey. Ama kendi işini, yani kendi ürününü çıkardıktan sonra bunu pazarla entegre etmek bir girişimci için aslında en zor ve en hayatta kalmak için gerekli olan şey diyebiliriz. Çünkü bir girişimci çok çalışkandır. Çok iyi bir ürün ortaya çıkarır. Niş bir üründür. Sonuçta bir soruna çözüm bulmuştur. Ama bunun pazarda karşılığını bulabilmesi için, doğru bir şekilde pazarlama yapması ve büyüyebilmesi için pazarla entegre olması gerekiyor. Bunun için de aslında Genç MÜSİAD gibi benzeri birçok STK olabilir bu. Bu tarz STK'lar da gelip insanlarla görüşüp network ağlarına dahil olup ürünlerini arkadaşlarımızın denemeleri, görmeleri ve göstermeleri gerekiyor.
Programı oluştururkenki amacınız tamamen bahsettikleriniz miydi, yoksa nihai olarak biz bu programı şuraya varması için oluşturduk dediğiniz bir şey var mı? Mesela örnek olarak söylüyorum. Tabii ki girişimlerin gelip de ürünlerini bulunmaz bir nimet bu. Ürünlerini gerçek bir işin içerisinde, iş çevresinin içerisinde test ediyor olması, ürününü geliştirme fırsatı buluyor olması, geri bildirimleri alabiliyor olması ve bununla birlikte hacim de kazanıyor olması önemli. Ama netice itibariyle girişimlerin en büyük yol haritalarından bir tanesi iyi yatırımlar alıp büyüyüp globalleşip ondan sonra da bir exit'e gidebilmek. Siz bu programın içerisinden böyle büyük exit'ler çıkarmak gibi bir şey planlıyor musunuz? Öyle şirketler mesela bir insider gibi bir şey çıksın ister mi, istiyor musunuz?
Kesinlikle isteriz. Yani unicornlar, hatta Türkornlar çıksın isteriz. Biz bu programı başlatırken şimdi biz Genç MÜSİAD olarak tamamen bir gönüllü sivil toplum kuruluşuyuz. Ve bir sivil toplum kuruluşu olarak da ülkemizin faydası için çalışıyoruz. Şimdi dünyada aslında bu ve benzeri accelerator'ların, hızlandırma merkezlerinin neredeyse hepsi yapmış oldukları işe karşılık girişimlerden belli bir pay istiyorlar. Pay talep ediyorlar ve başarı sonucunda da belli yüzdeler, belli oranlar kazanıyorlar. Bizim herhangi bir beklentimiz yok. Bilabedel yaptığımız bir iş bu. Bunun amacı da az önce bahsettiğim gibi tamamen sivil toplum kuruluşunun gereği olarak ülkemizin faydası için müteşebbis gençleri desteklemek ve gençlerin özellikle iş dünyasında daha etkin olabilmesi için, yani aslında misyonumuzu tamamlamak için bu serüveni başlattık ve tamamen bunun için gayret ediyoruz. Yani biz burada bir eksikliği fark ettik. Yani girişimciler çok iyi girişimleri var, çok iyi ürünleri var ama iş dünyasıyla entegre olmakta sıkıntılar yaşıyorlar. Mesela şöyle örnekler verebilirim. Mesela biz aldığımız girişimlere direkt bir yatırım vaat etmiyoruz ama aldığımız birçok girişim bizim sürecimiz içerisinde yatırım da aldı, ürünlerini de çokça sattılar. Ama gençler özellikle şunu bize çok söyledi. Biz şu anda yatırım istemiyoruz. Biz ürünümüzü daha çok satmak istiyoruz. Ciro hedefli büyümek istiyoruz. Çünkü yatırıma erişmek şu anda Türkiye'de nispeten daha kolay. Çünkü birçok aslında TÜBİTAK'ın, Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nın çok fazla yatırım imkanları var. Çok güzel imkanlar bunlar. Özellikle ülkemizde son yıllarda çok güzel gelişen bir taraf oldu bu.
Birçok teknopark var. Teknoparkların girişim sermayeleri var. Bunlar yatırımlar yapıyorlar ve girişimler yatırıma eskiye nazaran daha kolay ulaşabiliyorlar. Bu çok güzel bir şey. Ama yatırım sürdürülebilir bir gelişme ve büyüme sağlamıyor ne yazık ki. Yani yatırım alan bir girişim çok güzel bir şekilde can suyunu alıyor. Bir sene, 2 sene, 3 sene ihtiyaçlarını karşılayıp, giderlerini karşılayıp büyüme evresine geçebiliyor. Fakat sonrası için bu büyümeyi, gelişmeyi sürdürülebilir kılmak için ürünü satması gerekiyor. Ciroya döndürmesi gerekiyor. Bunun için de işte pazarla, iş dünyasıyla girişimlerin entegre olması gerekiyor. İşte bu yüzden biz buradaki eksiği gördüğümüzde dedik ki ya biz girişimlerin iş dünyasıyla bir araya gelebilecekleri bir platform oluşturalım. Ve bu yüzden de zaten biz bunu teknokentlerde anlattığımızda, girişim sermayelerinde anlattığımızda onların çok hoşuna gidiyor ve kendi girişimlerin de bizim girişimcilik merkezimize dahil olmasını, bu ekosistem içerisinde yer almasını istiyorlar.
Peki siz tabii iş dünyası STK'sı olarak dünyanın birçok ülkesinde de bir sürü network'e sahipsiniz. Türkiye'nin de girişimlerinin aslında en büyük problemlerinden bir tanesi sermayeye ulaşma konusunda. Yani dışarıdaki sermayeye ulaşma konusunda. Tabii ki içeride bir sürü yatırımcı, girişimci vesaire var ama dışarıdaki paranın Türkiye'ye gelmesiyle ilgili işte çok az örnekler görüyoruz bu sıralar özellikle son zamanlarda. Hele ki geçen yıldan itibaren diyelim enflasyonun çok yükseldiği, piyasaların çok dalgalı olduğu bir ortamda herkes çok muhafazakar bir durumdaydı. Siz bu konularda onlara yardımcı oluyor musunuz? Mesela yani global sermayeye açılma konusunda bir network sağlama imkanınız var mı? Bunu yapıyor musunuz?
Tabii ki var. Biz Genç MÜSİAD olarak bundan birkaç sene önce birkaç tane yurt dışı turu yaptık. Yani kabul ettiğimiz girişimleri Londra gibi, Paris gibi, Lizbon gibi başkentlere götürerek orada yatırımcılarla buluşturduk. Ve o girişimlerin bir kısmı da özellikle yurt dışından yatırım aldılar. Ve biz bunları ya böyle belli başlı programlarla ya da program bazlı değil ama gördüğümüz gerçekten olumlu girişimler olduğunda yurt dışındaki direkt yatırımcı kontaklarıyla eşleştirerek zaten yapıyoruz. Çünkü bizim yurt dışında dediğiniz gibi güzel bir network ağımız var. 40 tane şubemiz olması ve orada belli networklere erişebilmemiz dolayısıyla bu tarz yatırımcılara erişebiliyoruz. Ama daha önemli olan şu, onlara eriştikten sonrasının da devam ettirilmesi önemli. Biz bunun biraz daha sürdürülebilir olmasını istiyoruz. Bu yüzden de geçtiğimiz ay Londra'da 4 günlük bir program düzenledik. Londra'da King's College'da bir zirve düzenledik ve bu zirvenin akabinde de orada bir büyükelçiliklere resepsiyon vererek aslında girişimcilerle yatırımcıları, girişim sermayelerini, Londra merkezli fonları buluşturduğumuz bir programımız oldu. Çok da güzel çıktıları oldu. Bu programları daha sık düzenlemek istiyoruz. Çünkü biz Genç MÜSİAD olarak Türkiye sınırlarını aşmış bir çapımız var. Ve özellikle Türk gençlerinin de bunu rahatlıkla aşabileceğini görüyoruz. Yani dünya gerçekten artık çok küçük. Yani Londra dediğiniz, Dubai dediğiniz, Doha dediğiniz yerler bugün bazen Ankara'dan daha yakın olabiliyor size. Bu yüzden buralara gitmek, gelmek, bu ilişkileri özellikle hani hem kurumsal bazda hem şahıs bazında kurmak gerekiyor. Biz burada bu platformu sağlayan mekanizmayız aslında. Bunun sonrası biraz girişimciye kalıyor. Biz yaptığımız tüm etkinliklerle girişimcilere bu kapıları açıyoruz. Bu İnsanlarla tanışmaları için gerekli platformları sağlıyoruz. Bunun sonrası biraz girişimcilerimize kalıyor.
Peki bu programı yabancı girişimcilere açma gibi bir niyetiniz var mı? Çünkü netice itibariyle bu çok bulunur bir fırsat değil. Yani böyle bir iş ekosisteminin içerisine girmeyi sadece Türk girişimciler değil, dünyadaki bütün girişimciler ister. Satılabilir ürünü olan, fatura kesebilen herkes böyle bir sistemin içerisinde ürününü test etmek de ister, nasıl çalıştığını görmek de ister. Böyle bir planınız var mı yoksa sadece Türk girişimciyi destekleyeceğiz mi diyorsunuz?
Tabii ki neden olmasın? Biz özellikle yaptığımız yurt dışı programında da gördük ki gerçekten de bu tarz platformlara ve bu tarz mekanizmalara yurt dışında da ilgi çok büyük. Londra'da yaptığımız programda Londra'daki, Londra merkezli, oralı uluslararası arkadaşların çok ciddi bize ilgileri oldu. Ve bizimle daha fazla alakalı olmak, bizim programlarımıza gelmek istediklerini belirttiler. Bu tarz networkleri yaymak gerekiyor ve özellikle Türkiye merkezli girişimcilik ekosistemini büyütmek gerekiyor. Biz tabii ki bunu yurt dışındaki girişimcilere de açmak gibi düşüncelerimiz var ama merkezi, yani sac ayağı Türkiye'de olacak şekilde aynı hani bir pergel şeyini düşünün. Bir ayağı Türkiye'de, diğer ayağı da mümkün mertebe birçok coğrafyayı kapsayacak şekilde bir ekosistem kurmak istiyoruz. Bunu özellikle son gerçekleşen Take Off zirvesinde de gördük. T3 Vakfı'nın çok güzel bir girişimcilik zirvesi olmuştu. Biz de paydaş olarak oradaydık. Orada özellikle İstanbul'un bir girişimcilik merkezi olması yolculuğunun aslında başladığını gördük. Çünkü bu anlamda Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın birçok hani teknokentlerle beraber çok güzel bir girişimcilik ekosistemini kapsadığını görüyoruz. Çok güzel adımlar atılıyor. Biz de bu adımların bir parçası olarak aslında hareket ediyoruz. Milli teknoloji hamlemiz var. Teknofest kuşağımız var. Yani girişimci birçok gencimiz var. Bu gençlerle beraber aslında dediğiniz gibi yurt dışındaki girişimcileri de İstanbul'a davet ediyoruz. Biz de onlara gidiyoruz. Hani bu entegrasyonu, etkileşimi daha da arttırmak istiyoruz aslında.
Peki Türk girişimcilerinin özellikle son dönemde mesela en avantajlı olarak gördüğünüz yanı ne? Sonuç itibariyle bu girişimlerle birlikte çalışıyorsunuz, esnekliklerini görüyorsunuz, girişimcilik şekillerini görüyorsunuz, tarzını görüyorsunuz. Global tarafta da aslında girişimcilik bir yarış. Yani dünyada Türkiye'nin biraz geç başladığı ama hızlı adapte olmaya başladığı bir yarış. Türk girişimcilerin farklı olan noktası ne sizce?
Şöyle, biz girişimciliği zaten aslında bir startup'tan ziyade girişimcilik, girişkenlik aslında bir ruhtur. Ve biz özellikle Türk gençlerinde şunu çok net görüyoruz. Teknofest kuşağıyla beraber kendi genç MÜSİAD'da da görüyoruz. Biz çok girişken bir topluluğuz ve çok hareketli, dinamik bir topluluğuz. Çok cesuruz. Yani gerçekten de hani bir şeyler yapmayı gayret ettiğimizde işin arkasını çok hızlı bir şekilde getirebiliyoruz. Yani biz mesela işte az önce bahsettim, Londra'da bir program düzenledik. Türk gençleri olarak, genç MÜSİAD olarak Londra'daki bir programı rahatlıkla düzenledik. Oradaki Londra'da merkezli çok önemli kurumlara temas ettik. Oradaki girişimcilere temas ettik ve bizim için organizasyon düzenlemek gerçekten rahatlıkla yaptığımız bir iş olduğunu gördük. Bunun gibi birçok aslında yurt dışına ziyaretler düzenliyoruz. Türkiye Cumhuriyetleri düzenledik. Oradaki arkadaşlarla gittik, etkileşim kurduk. Çok hızlı bir samimiyet kurabiliyoruz. Belki bu bizim tarihsel sürecimizden de gelen bir katkı olabilir bize. Farklı coğrafyadaki insanlarla çok rahat iletişim kurabiliyoruz. Yeter ki sınırlarımız dışına çıkalım. Bizim için zor olan şey sınırlarımızın dışına çıkmak oluyor.
Konfor alanından çıkmak.
Konfor alanının dışına çıkmak oluyor ama o bir adımı attıktan sonra aslında ne kadar kolay, rahat iletişim kurduğumuzu görebiliyoruz.
Ve şöyle de bir detay var aslında. Türkiye'de biz birçok aslında farklı engeli görüyoruz. Gelişirken, büyürken, eğitim hayatımızda birçok engelle karşılaştığımız için iş hayatında karşılaştığımız zorluklar aslında bizi çok yıldırmıyor. Yani bunları rahatlıkla aslında göğüs gerebiliyoruz. Bu hem Türkiye'de hem yurt dışında. Yani yurt dışında karşılaşabileceğimiz birçok engeli aslında biz Türkiye'de görmüş, deneyimlemiş oluyoruz. Bu yüzden tecrübeli olmuş oluyoruz. Yani bir Avrupalı genç girişimci yurt dışına çıktığında çok daha ürkek, korkak ve nelerle karşılaşacağını bilemez olurken biz aslında birçoğunu deneyimlemiş zaten oluyoruz. O yüzden bir Türk girişimci yeter ki o kabuğunu kırıp sınırların dışına çıkabilsin. Çıktıktan sonrası gerçekten çok kolay olduğunu farkına varıyor.
Tekrar sizin programa dönersek, sizin programa katılan ilk 10 girişimci içerisinde en çok ilginizi çeken sizin girişim neydi mesela, konusu neydi?
Bir girişimimiz vardı. Burada şimdi ismini söylemeyeyim. Çünkü hepsi bizim için çok değerli. Onlar özellikle plastik, geri dönüşüm atıklarından yalıtım malzemesi yapıyorlardı. Yalıtım malzemesi aslında tüm inşaatlarda, tüm evlerimizde, konutlarda, sanayilerde kullanılan bir malzeme. Ama bunun özellikle geri dönüşüm atıklarından yapılmış olması, özellikle şu anda hani karbonun bu kadar gündemde olduğu, iklim dönüşümünün bu kadar gündemde olduğu bir noktada böyle bir girişimin olması bizi çok heyecanlandırmıştı. Bu arkadaşlarımız yatırımlarını almış bir şekilde gelmişlerdi bize ve bizim sürecimizde ikinci yatırımlarını da aldılar. Yeni bir üretim bizim üyelerimizden aldılar.
Sizin üyelerinizden mi aldılar?
Yeni bir üretim yerine geçtiler, kapasite büyüttüler ve satışlarına ciddi artışlar sağlandı. Bu bizim için çok mutluluk verici bir şey oldu. Çünkü aslına baktığınızda inşaat dediğiniz, yalıtım dediğiniz şey çok geleneksel bir şey gibi gözüküyor. Çok basit bir şey olarak gözüküyor ve herkesin aslında günlük hayatta kullandığı bir şey olarak gözüküyor ama buna farklı bir bakış açısıyla özellikle 3 tane üniversiteli genç arkadaşın inşaat mühendisliğinde okuyan hocalarıyla beraber, bitirme tezleriyle beraber geliştirdiği bir projenin bu noktalara gelmesi bizi çok mutlu etti. Ve onların özellikle bizlere geldikten sonra ürünlerini bir miktar pivot etmeleri, bir miktar geliştirmeleri ve burada bizim dönemimizle beraber, buradaki genç MÜSİAD süreciyle beraber ürünlerini geliştirip farklı noktalara götürmeleri bizi çok mutlu etti. Yani sürecin gerçekten başarıya ulaşmış olduğunu gördük ve onların çok daha fazla büyüyeceğini, yurt dışına açılacağını da düşünüyoruz, inanıyoruz. O arkadaşlarımızı dönem bitmiş olmasına rağmen yine desteklemeye her zaman devam edeceğiz.
Muhammed Bey, çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için.
Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.